Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şu anda gene hobihanede bir tetra türünün güç gösterisi şovuna denk geldim. Büyük beyaz bulut dağı balığının iki erkeği birbirine güç gösterisi yapıyor. Gerçekten bu balıklar normalde bu kadar görseli güzel değildi ama birbirlerine kur yaparken şahane bir hale büründüler. Ve bunu hemen çekip sizlere göstermek istedim. Birbirlerine uzaklaşınca normal haline dönüyorlar ama yan yana gelince bütün yüzgeçlerini açıp birbirlerine şov yapıyorlar. Tahsin abi bu konuda bana bahsetmişti. Bunlar şov kur yaparken birbirlerine çok güzel görünüyor diye. Ben de şu anda buna denk gelmiş oldum. Ne mutlu bana, tetralarıma en güzel şekilde bakabiliyorum ki onlar da böyle keyifleri yerinde ve birbirlerine şov yapacak e, sağlığa kavuşmuş görünüyorlar. Tabii dediğim gibi bunları üretme planım yok. O kadar yerim ve zamanım da yok. Çünkü ayrı bir uğraş. Ama şu görseli görmek gerçekten çok güzel, çok şahane. Piponun arkasına gidiyorlar bazen. Ayrıldılar büyük ihtimalle. Ayrıyken nasıl yüzgeçleri. Şimdi bir araya gelirlerse hemen pat diye açarlar. Yan yana geldiler. Gerçekten görsel bir şölen. Evet, bunları da görmüşken biraz da diğer tetralarımıza bakalım. Bulut tetralarla birlikte gül tetralar da kur dansına başladı. Tetraların gerçekten bu şekilde birbirlerine kur yapmaları çok hoş bir görüntü ortaya çıkartıyor. Şöyle biraz onları da çekeyim. Normalde bu kadar açık olmayan alt ve üst yüzgeçleri bu görselliği göstermiyor her zaman. Ama kur anında, birbirlerine güç gösterisi anında e, iyice açıp bu üst ve alt yüzgeçlerine birbirlerine şov yapıyorlar. Erkekler e, dişilere kendilerini gösterebilmek için. Bakın zaten dişiler şunlar. Hem renksiz hem de alt ve üst yüzgeçleri erkeklerin kadar büyük değil. Dişiler ortalıkta geziniyor. Erkekler onların etrafında birbirlerini göstermeye çalışıyorlar. Böylelikle iki güzel türün Şovlarına şahitlik ettik. Bunlar işte hep e, balıklarımızın sağlıklı olduğunu, benim onlara güzel baktığımı, su değerlerinin uygun olduğunu gösteren hareketler. E, her şey tam dört dörtlük olduğu zaman balıklar bu şekilde şov yapıyorlar. Ben bunu görünce hem bu görselden dolayı çok mutlu oluyorum, hem de onlara iyi bakabildiğimi kanıtlandığı için ayrıca mutlu oluyorum. Bu görseli de böylelikle sizlere göstermiş oldum. Bakalım başka kur yapan denk gelirse onu da sizlere gösteririm. Bu güzel görsellerden sonra şöyle diğer tetralarımızı da bir çekelim. Transgenetiklerimiz her zaman gibi tüm görsel güzellikleriyle bu akvaryumda takılıyorlar. Sarı, mor, beyaz, yeşil, pembe. Bir tane içlerinde çok güzel var. Yeşil, böyle vahşi formdaki gibi. Bunların biliyorsunuz asıl renkleri siyah. Bir dakika, onu bulmaya çalışayım. Yeşil ama üzerinde siyah çizgileri de var. Heh, şurada. Şu anda bütün içindekilerden favorim. Hem vahşi şekline benziyor hem de transgenetik formuna benziyor. Bunlar bu şekilde. Burada biraz karışık. E, minör tetralar var. Flame tetralar var. Böyle tek tük kalanları hepsini buraya toparladım. Platiler var, entler, lepistesler var. Onlar burada takılıyorlar. Sonracığıma genelde tetraları biraz e, toparlamaya çalıştım. Burada neon tetralarımız var. İnanılmaz güzel büyüdüler. Damızlık boya ulaştılar. Sayılarla birlikte takılıyorlar burada. Bunlar şimdi yem gelecek diye çıldırdılar ama videodan sonra yem gelecek. Hepsi çok güzel şekilde hareket ediyor. Burada kardinal tetralarımız var. Biraz sayıları az ama gene onların da görselleri tabii ki her zamanki gibi çok güzel. Bunları da bayağı büyüttüm, güzelleştirdim. Bu arada şu aşağıda kırmızı burunları göstermeyi unuttum. Kırmızı burunlar biraz dağıldı. Bir miktarı burada ilk gelen parti. Bunlardan bir yirmi kadar falan kaldı ama yirmisi de hepsi birlikte hareket ediyor gördüğünüz gibi. Bir on tanesi ana tetra akvaryumunda. Sonradan gelen bir yirmi tanesi de başka bir akvaryumda. Onların hepsini göstereceğim size şimdi. Şu diğer yirmiyi göstereyim. Onlar özellikle biraz küçük boyda geldiği için bunlarla karıştırmak istemedim. Burada büyüsünler dedim onlar da. Bir yirmi tanesi de burada. Ve kendime ayırdığım on tanesi de burada. Şöyle biraz dağılmışlar ama şimdi birleştiler hemen. beşi ayrı grup oldu. beşi ayrı grup oldu. Şimdi birleşecekler. Bakın aynen devam ediyorlar.
Gene zebra daniolar bu akvaryumda. Onlar da hep birlikte takılıyorlar. Burada tek bir tane Golden Neon Ruby kaldı. Bunun üç tanesi benim karma tetra akvaryumda. Gene Ruby Barb'lar zebra daniolarla birlikte takılıyorlar. Burada da kırmızı göz tetralar, kiraz barblar, bakır tetralar. Böyle genelde kırmızı ağırlıkları buraya toparlamaya çalıştım. Başka tetra, ha, şurada rasparolar var. Rasparolar da bayağı büyüdü. Ufacıktı bunlar geldiklerinde hatırlarsanız. Bütün güzel renklerine, gösterişlerini artık aldılar. Şöyle son olarak bizim kendi asıl tetra akvaryumumuzu çekelim. Buradakilerin hepsi artık neredeyse damızlık boylarına, boylarına ulaştılar. Minör tetralar, transgenetikler, kardinaller. Pardon, daha biter mi? O kadar her yerde balık var ki. Siyah neonlar burada. Bunları karma tetra akvaryuma atmadım. Burada dursunlar istedim onları. Gene penguen tetralar. Penguen tetralar da burada, hem ana akvaryumumuza da var. Onların da tam büyük boylarını göstereyim ben size. Nerede, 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 nerede? Heh, şuradalar. Kocamanlar. Şimdi burada gene gül tetralarımızın devamı burada. Ben bunları çok acayip beğendim yani. Şu altlarından çıkan, yani çıkan değil de alt beyaz yüzgeçlerindeki çizgiler çok hoşuma gitti. Az önce de zaten kur yaparken ne kadar harika göründüklerini gördünüz. Şimdi burada gene bir bakın, bakır tetranın tam damızlık boyu. Şu zebra daniolar çok güzel oldu. Yeşil yeşil. Burada ekstra nelerimiz var? Kongo tetralar zaten devasal boya oluştular. Tam oluştular. Ulaştılar. Söyleyemedim. Tam damızlık boya geldiler. Bu Snow White tül tetralarımız da zaten büyüktüler. Salına salına yüzüyorlar burada.
Şu tarafta genelde şeyler takılıyor dedim ama hepsi gitti. Ember tetralar bir gruptu burada genelde. Kırmızı burunlar ne kadar güzel geçiyor önümden. Bunlara da biraz daha ekleme yapacağım. Daha güzel olacak. Bir on tane daha koyacağım bunun içine. Daha keyifli gerçekten. Kırmızı neonlar. Şeylerimiz hala yaşıyor mu acaba ya? Neydi? Galaxy Rasporalar. İki adet varlardı burada. Bakayım şöyle bir gözlemlemeye çalışayım. Görebilecek miyim onları? Zaten çok küçük bir tür oldukları için her zaman kolay kolay da görünmüyordu. Bu arada bulut tetralarımız da var burada. Onları göstermeyi unuttuk. Vallahi Galaxy Rasporaları şu anda göremedim. Bir tanesi genelde burada takılırdı hep. O da şu anda yerinde yok. Kırmızı burunlar geçiyor gene. Herhalde onlar ölmüş. Ya da var, ben şu anda göremiyorum. Bir tanesi buralarda takılırdı ama şu anda hiç görünürde. Aa, burada. Burada ama bayağı yaşlanmış gidici halde. Şekli yamulmuş, yaşlanmış. Eceli geliyor artık en azından. Eceliyle ölecek hali belli. Yaşlanıp kamburlaşmış. Evet, şöyle tetralarımızı bir uzaktan genelden göstererekten videomuzu sonlandıralım. Bugünkü tetra, tetra videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.